Böyle orijinal bir giriş bulamıyorum. Yani ama bu hareket, ben hep bu hareketi yaparım ya, böyle yapacağım. Neyse bilmiyorum işte, YouTuber'cılık oynuyoruz. Kendimi gerçekten evcilik oynuyormuş gibi hissediyorum. Selam bu arada. Ee, büyük gelişmeler var. Aslında bu videoyu atarsam büyük ihtimal çoktan işe girmiş olacağım. Ee, yarın ilk iş günüm. Pazartesi. Bugün pazar yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş. Yarın yirmi, yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş. Ee, ve ben yarın ilk iş günüme hazırlanmak için bugün hepimiz beraber olalım istedim. Burayı ben daha çok seviyorum. YouTube'u gerçekten çok seviyorum. Beni ne kadar izlediğinizin önemi de yok. Yani mesela yirmi beş dakika video çekiyorsam on dakikasını bile izliyorsan okeydir benim için. Hani o kadar böyle rahatım ki burada. TikTok gibi kasmamaya başladım. Ee, emekliliğimi vermek üzereyim TikTok'ta galiba, bilmiyorum. Aslında hiç gitmek istemiyorum oradan ama e, on saat video çekmektense on saat video kaydırdığım için kesinlikle psikolojim alt üst oldu. Bu arada oturabilirim bence. Yani onun dışında hmm, bilmiyorum. Umut fakirin ekmeği ya. Bir şeylerden umutluyum hala TikTok'ta, YouTube üzerine. Beni aslında buraya iten şeylerden biri TikTok'tan başlayacağım. Şimdi sus Gökçen sen işi söyle diyeceksin. Boş verin bu arada işi konuşayım kız dur. Şimdi size günümü özetleyeceğim. Hiçbir şey video çekmediğim için e, pişman değilim. Yani benim amacım her şeye video çekmek biliyorsunuz. TikToker'lar bunu yapar. Ama cumartesi günü yok. Cuma günü beni ara... Oha. Perşembe günü beni aradılar tamam mı sabahtan. Ee, böyle çok uzak bir yer evime. Ama ben dedim ki artık bu saatten sonra neresi okeyse oraya gideceğim. Kesinlikle dedim hiç fark etmez. Çok uzaktan bir yer aradı. İşkur'a gittikten sonra herkesi tek tek aradık çarşamba günü. Abi ben size bir haftamı nasıl özetleyeceğim şimdi pardon. Nasıl özetleyeceğim? Evet baştan başlıyoruz. Çarşamba günü İşkur'a gittik. Bana altı tane kağıt verdiler. altı tane iş yerinin hepsini aradık. Birisi kontenjanı dolduğunu, bir tanesi geri dönmedi. Bir tanesi e, bulamadık yolu. Bir tanesini ben istemedim. Bir tanesi olumluydu, bir tanesi daha olumluydu. Ben ikisinden birinin ilk gittiğimiz gün, Perşembe günü ilk gittiğimiz gündü. Gittik oraya. Çarşamba günü akşamı oraya gittik. Öğleden sonrası. <laughs> Abi hikaye hayatıma gel. Korkunç bir yer, çok uzak bir yer. Ee, ne yapacağım belli değil ama üretim elemanı diye geçiyor. Yani paketleme falan yapacağım. Aslında kolay iş gibi duruyor. Ama yer çok korkunç ve uzak. Sanayi bölgesi gibi bir şey böyle. Neyse ondan sonra e, Perşembe günü beni aradılar. Sabah. Ben inanamadım bu arada ben işe alındığıma. Kur'an çarpsın. Sanki yeni bir hismiş gibi. <laughs> Hiç inanamadım.
Ne dedim? Anlamadım çünkü on buçukta aradılar. Ben on bir on ikide uyanıyorum. Sonra böyle emin olamadım. Gitsem mi gitmesem, gitsem gitmesem. Sonra aklımda bir yer daha vardı. İki tane olumlu yer var dedim ya. Bu olumlu yerin biri okeyledi ama diğerine de gidelim dedik. Sonra biz diğerinin yolunu bulamadık. Evimizde daha yakın gösteriyor ama yolu bulamadık. Çok garip bir yerdeydi ve ben ilk defa duydum öyle bir yeri. Hani e, büyük şehir olduğu için gerçekten bazı şeyleri bilmiyorum hala. Yıllarca burada yaşamama rağmen. Neyse ondan sonra ben o yere beni okeyledikleri için dedim ki ben gideceğim. Perşembe günü işte vesikalık çektirdim. Ee, böyle kağıt işlerini hallettim. Cuma günü de şeye gittim. Ee, başka bir yere gittim. Yanlış yere gitmişim. Çok yanlış bir yere gitmişim muayene olmak için. O muayene yerinden ta geri dönüp on kilometre başka bir yere muayene olmaya gittim. Sağlık raporu veriliyor ya. Abi sonra ömrüm yolda geçti zaten. <laughs> Ben bir şekilde hallettim. Sağlık raporunu verdim. Dışarı bir çıktım. Dışarı bir çıktım, iki bin lira param gitti. Zaten eksi on sekizdeyim falan. Şu an yirmi iki yirmi üç olmuştur. Ve e, yarın kredi ödemem var. Bir dahaki hafta kredi kartı ödemem var. Ama evet doğru bu arada. Ve iki hafta sonra da kira ödemem var. Ben bir harlandım böyle, bir kendime gaz verdim. Gökçen dedim, beğenmediğinin farkındayım. Ama seni çağırdılar ve git dedim. Gidiyorum. Şurada belgelerim var. Şöyle tamamen göstermemek yok. Bu değil kız belge. Neyse yol parası vereceklerini de söyledikleri için dedim ki ya uzak olursa olsun yol parası veriliyormuş yani. Ne olacak? Öyle. Ee, gerçekten o koşuşturmayı çekmek istemedim. Tam bir influencer edasıyla. Bu arada ben gerçekten amacım influencer olmak değil, içerik üretmek. Yani güzellikle alakalı bir şey yapamam. Evet, saç konusunda çok şey biliyorum açıkçası. Hani saç konusunda ben kendime çok özen gösteriyorum. Ne kadar saçım böyle olduğuna bakmayın. Şu an saçlarım dinlenme sürecinde. Saçlarımın şekilsiz olduğunu biliyorum, kötü olduğunu biliyorum. Maddi, maddiyatsızlık böyle bu hale sokuyor sizi. Ev, evim var ama evsiz gibisin. Ama ev kira zaten. Hani berbat bir ruh halindeyim. Hiç mutlu değilim. Zaten hiç hayatım boyunca mutlu da olmadım çoğu zaman. Böyle bir konuşmak istedim sizinle. Yani iş bulduğuma sevindim ama hani işe hiç işim sinmedi. İşin kolay olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yarın göreceğiz, bakacağız. Bu arada sekiz altıyım. <laughs> Yemin ederim akşam çalışmaktan çok sinirlerim bozulmuştu yani. Aşçıydım ben bir zamanlar. Belki aşçılığa geri dönerim bu arada. yüzde yüz bıraktığımı düşünmüyorum ama ben bir yerde aşçılığı beceremediğimi düşünüyorum. Ama bir yerde de yapabildiğimi düşünüyorum. En azından daha kolay bir işe girip bir şeyler yapmak istiyorum. Neyse. Zaten mutfak olan alanında da başvurdum. Kimse dönmedi. Ben ne kadar size aşçı Ne kadar size aşçı olmadığım, istemedim söylesem de başvurmadığım hiçbir yer kalmadı. Yani utanmadığım için kasiyere bile başvurdum. Hiç yani hesap makinesini zor kullanırım diyormuşum. Biraz öyle. Bu bu kadardı ama size günümün devamını çekmek istedim. Bu arada saçlarım çok yıprandı. Çünkü geçen hafta e, saçla alakalı çok fazla şey yaptım. Maşa da yaptım, düzleştirdim, işte ördüm, ördüm. Saçlarım şu an iğrenç haldeler. Biraz daha böyle olmalarına izin vereceğim. Eğer bu işte dayanabilirsem. Yarın ilk günüm bakacağım. İlk günün günahı yoktur zaten. Bir çok endişeliyim, gerginim, mutsuzum. İlk gün olacağı için. Ve arkadaşlar ben erkeklere çok uzağım. Ben gay olduğumu sanmıyorum. Çünkü hiç hayatımda kızdan hoşlanmadım. Hatta ben kızlardan bir ara nefret ediyordum. Lisede gördüğüm zorbalıklardan kaynaklı. Yıllarca kızlardan nefret ettim. Erkeklerden zaten nefret ediyordum. Ama ben erkekli ortamda hiç çalışmadım neredeyse. Hani e, erkekler var oralarda. Nasıl olacak bilmiyorum. Beni bu daha çok korkuttu. Yaşadığım insanlarla çalışmak güzel ama bilmiyorum. Yani ben satış danışmanı olmak istiyordum. Barista olmak istiyordum. O alanlarda açık bir yer yok. Artık işe girme süreci bile zorlaştı. Bu arada başka bankayla anlaşıyorlar mesela. Benim kullandığım hiçbir bankayla alakaları yok. Tabii ki de her iş yerini başka yerde çalışıyor. Okey de. Hani çok zorlandım yani. İki saatte e, hesap çıkardım. Neyse. Çok zorlu bir haftaydı. Sıkıcı bir haftaydı. TikTok'a da ara vermek istedim. iki üç gündür video çekmek istemiyorum. Yani böyle ne bileyim çok yavan geliyor yaptığım işler. Mükemmel oynamak da istemiyorum ama benim beynim çok mükemmelliyetçi. Buna müsaade etmiyor yani. Hani sal gitsin kızımı yapamıyorum. Ama iş konusunda saldım gitti. Gerçekten. Umarım umduğum gibi yer değildir. Beni utandırır ve hani kızım boşuna tribe girmişsin der. Ee, Şubat'ta bütün borçlarım bitiyor. Bir tane kredi kartımı kullanmayacağım. Bir tanesi zor gün... Bu arada bilmiyorum, kredi kartı bence benim için hala gerekli bir şey. Ben çok aşım yapan biri değilim yani. Hani mesela asgari ücret kazanıyorsam artı on bin lira diye düşünüyorum. Neyse. Ve on bin liranın da hepsini harcamıyorum. on bin lira kart kullanıyorum. Şu başlangıç olarak asgari ücret dediler. Hani başlangıç olarak asgari ücret lafını ben iyi aldım. Çünkü sonra o maaş yükselecek anlamında muhtemelen. Hani performansına göre değişeceğine göre. Benim beni kurtaracak rakam otuz çünkü sayı, pardon, rakam değil. Ama işte bilmediğim bir iş olduğu için asgari ücretle başlatıyorlar. Bir de İşkur üzerinden girdiğim için. Yani şükürler olsun diyorum. Hani sonuçta gerçekten iş aramaya hiç tahammülüm, takatım, hiçbir şeyim kalmadı. Hani üç gündür saçımı taramıyordum. Videoya da, videoda saçım kötü çıkmasın diye saçlarımı tarıyorum bu arada. Saçlarımı taramıyorum anlamında hani bakmıyorum saçıma. Gerçekten üç gündür. Dün herhalde taradım kız. Niye yalan söyledim bir anda? Taramıyorum kanka. Kendime bakmıyorum yani. Yine ağda yapacağım. Yine suratıma bakacağım. <laughs> Bu arada böyle konuşuyorum. Neyse. Hayatta gelişen başka ne var bilmiyorum.
Başka diyecek bir şeyim yok şu an, bu kadar. Zaten video dokuz dakikayı geçti. Umarım işte uzun süre çalışırım. Gerçekten Şubat'a kadar çalışsam yeter. Zaten on dokuz Şubat Ramazan'mış. Hatta Ramazan bayramına kadar çalışsam var ya inanılmaz rahatlarım. Çünkü daha böyle hani rahat olurum. Beynen de rahat olurum. Çünkü diyorum borcum yok, harcım yok. İşte hani eksi hesaptan bir şekilde geçiniyorum. Mart'a kadar çalışsam, Mart bitimine, hadi Nisan olsun. Çalışsam böyle üç dört ay çok rahat edeceğim. Gerçekten kendimi çok sıktığımın da farkındayım ama yok abla, kimse iş vermiyor. Hiç yani TikTok'tan da para kazanmıyorum bu arada. Buradan da zaten kazanmıyorum. Hani insanlar bana soruyor, ailem var neden çalışıyorsun diye. Abla ben hayatınızda tanıdığınız en fakir insanlardan biriyim. Öyle. Ki ben bu fakirlik muhabbetinde de çok konuşmak istiyorum belki. İleride konuşmak istersem. Evin içine polis girdi sandım. Öyle yani. Kendinize iyi bakın <laughs> falan demişim. Yo, devam ediyoruz. Keep going on girl. Bugün yarın hazırlanacağız. Mental olarak hayatta hazırlanamayacağım ama en azından fiziksel olarak güzel görüneyim. Makyaj yapsam diye düşünüyorum yarın acaba. Çünkü üretim yeri yani. Normalde mutfakta makyaj yapmak yasaktır ama orada paketleme falan olacak. Belki bıcı bıcı cıbı cıbı bıt tıt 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 yaptım. Sırf beni görün diye. Ben dağınık bir kızım ve bizim evimiz gürültülü ya. Yani bu sizi bozuyorsa <laughs> bir şey diyemeyeceğim. Bayağı ıslatayım da şöyle. Saçlarım inanılmaz dökülüyor ya. Bak göstereceğim size. Sabah da aynı o kadar döküldü. Bak tarayamıyorum, kaldı burada. O ev. Ay. Niye böyle oldu ya? Saçıma krem sürmek istemiyorum. Yani mesela banyoda krem kullanıyoruz ya. Ben kullanmıyorum. Zaten saçım çok dökülüyor. Şimdi iyice dökülecek. Yani gerçekten ortamı hiç beğenmedim. İnşallah saati erken diye. Bir de acil paraya ihtiyacım var. Hiçbir şeyim kalmadı kız. Yani evdeyim ya bir buçuk aydır. Ayın dokuzunda, ben Eylül'ün dokuzunda çıktım. Hesap edin.
Bayağı bir zamandır evdeyim. Evdeki her şey tükendi. Çalışmak zorunda olmama rağmen gitmek istemiyorum yani. Hani bilmiyorum. İnşallah kuruntularım vardır da onun sebebidir. Bismillah. Abo. <laughs> Çok acıdı. Yalnız inanılmaz aldı. Göstereyim mi size? İğrenirsiniz bence. Göstereyim, iğrenirseniz küfür edersiniz. Görünmüyor ki kız zaten. Uf, süper aldı lan. Eyvah. <laughs> Netlemedi abla, niye? Dur. O biraz orada takılsın, ben şey yapayım. Yani ben hayatımda hiç fabrika gibi bir yerde çalışmadım. Orası da üretim yeri, paketleme yeri. Çok korkunç geldi. <laughs> Ulan hayatımda yine ilk defa işe başlıyormuşum gibi bir tribe girdim ya. Hani bir an mutfak ortamını özledim bir an. Sonra neler çektiğimi hatırladım. Dedim ki belki sakin bir yerdir. Hani görüntüsüne bakmayayım. Önyargılı olma bu kadar bacım dedim. Bu videoyu TikTok'a koymak istiyordum ama her hafta her hafta yüzümü alınca da insanlar bu çok kıllısın lafını diyeceklerini düşündüğüm için. TikTok'tan korkma sebebim daha fazla yayılıyor ve daha e, nasıl anlatayım? Dedikodu gibi yani TikTok. Burası WhatsApp grubu gibi, TikTok dedikodu yeri, böyle sevmediğim toksik bir yer gibi bir yerde. Hani aa bu kız da her hafta alıyor o tarafını falan derlerse ki burada mesela en fazla üç yüz dört yüz kişi izliyor. Orada <laughs> bir bakıyorsun yüz bin izleniyor. Bir bakıyorsun bir milyon çıkmış yani. Daha doğrusu benim şu an bir tane bir milyon videom var ama yüz bin de çok lan. Ben kimim ki beni yüz bin izliyor mesela. İşte TikTok bundan göt kaldırıcı bir yer bir yerde. Benim çok götüm kalkmadı da. Arkadaşlar ben altıma sıçacağım galiba. Tırnaklarım çok kötü, tırnaklarımı keseceğim. Keserken video yapayım, tutayım. Ya da diyorum ki kesmeyeyim. Belki tırnağı bir şey demiyorlardır. Çok kötü yani. Neyse, ablam içeri TikTok izliyor. Saçlarımın önünü kestim biraz. Evet. Biraz şöyle durmasını istedim. Çok belli olmuyor ama. Neyse, az önce yayın açtım. <laughs> TikTok yayın. Ama benim TikTok'um çok korkunç olmaya başladı. Yayına çok zorba geliyor. Yani çok mutsuzum.
Kimya banyo yaptı camı aç.
Hiç dışarı çıkmak istemiyorum. İşe de gitmek istemiyorum. Bu arada işimin ilk günüydü. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. Rezaletti. Yani umduğum gibiydi bu arada. Hani bütün ihtimalleri düşünerek işe gittim. Umduğumun bir tanesi oldu. Toptancıda çalışıyorum bu arada. Dolum molum yapıyorum böyle paketleme. Bu arada az önce bir deprem oldu. Ananı satayım. Bir sallandık. <gasps> Ben onu söylemedim. Ve hem parmağım gitti. Şu parmaklarımı falan hep kestim. Zor iş, hiç güzel bir işti. Hiç beğenmedim. Kilolarca iş kaldırıyoruz. Nasıl dayanacağımı düşünüyorum. Ee, tek güzel tarafı bir buçuk gün izinliyim. Niye buraya bakıyorum ha? Bir buçuk gün izinliyim. Yani cumartesi yarım gün, pazar tatil, müthiş bir şey bu arada. Hani haftanın altı günü dolu dolu on saat çekilmezdi. Sekiz buçuk altı çalışıyorum. E, molalarımız bok gibi. Hiç yetmiyor. Yani öğle molası nasıl yarım saat olabilir ya? Neyse, güzel değil yani. Ama ben bu açlıkla, bu mutsuzlukla elli kilo olurum. Skinny bitch olabilirim diye düşünüyorum. Güncellemek istedim. Daha fazla videonun devamını gelmek istiyorsanız likelayın falan diyorum. Şaka yapıyorum. Videonun devamını çeker miyim bilmiyorum. Aa, yarın yarım gün ama. Bu arada yirmi dokuz Ekim tatil, bayramlarda tatillermiş. Ee, ben yirmi dokuz Ekim'in olduğunu bile unuttum. O kadar hürriyetimiz olmadığı için, cumhuriyetimizin çok önemi kalmadığı için bir yerde tabii ki de o atama olan saygımdan çok hani bunu sıfırlayamam, imkanı yok. Ama yani cumhuriyet ne kadar önemli artık şey anlamında. Neyse abla. Başka ne diyeceğim? Ya inanılmaz sallandım. Uyudum bir de yani. İlk defa sabah altı buçukta kalktım. Bir buçuk sene sonra nasıl dayandım ya nasıl uyandım bilmiyorum. Şimdi nasıl bir daha uyuyacağım onu da bilmiyorum. Neyse, Big Five başlamış, onu izliyorum. Rezalet bir şey. Benim hayatım kadar korkunç rezalet bir şey. Ama en azından parlak güzel kızlar var. Şimdi ben gerçekten çok kötü görünüyorum. Selam. <laughs> Ee, bugün işimin ikinci günü müydü değil miydi anlayamadım. Çünkü ben yirmi dokuz Ekim'i unutmuşum. Abla ya da arkadaşım ya da neyse. Nasıl görüyorsam benim. Ben hayatım boyunca hiç yirmi sekiz Ekim'i yarım gün çalışmadım. Ki burası da aşırı aşırı kurumsal. Allah dualarımı kabul etti şu yönde. Hem sekiz buçuk altı çalışıyorum hem aşırı kurumsal. Hiçbir bayramda çalışmıyorlar. Ama bazen kurumsallarda, evet aşırı kurumsallar şey parası vermiyor, doğru. Neyse. Tam saatinde çıkıyoruz. Tam saatinde işe başlıyoruz. Çok güzel artıları var. Ee, yol parası da alıyorum. Ama şöyle bir şey var. Çok zor bir iş. Ee, ve Feriştah'ın küfür edeceğim ya. Feriştah'ım skinli yani. Ben Seks yapıyorum şu an. <laughs> Ay özür dilerim ama başka türlü açıklayamam. Ben hayatımda hiç yapmadığım şeyi yapmışım gibi söylemeyi de sevmiyorum ama işte hani bir şeylerin acısının ne kadar zor olduğunu ya şöyle şunu söylemiyorum. Allah'ım iş o kadar zor ki. Ya iş gerçekten zor. Yani abi saçlarıma bak bu arada. Saçımın önünü kestim. Ee, saçlarım çok kötü ya. Ya şu kadar saçım kaldı. Arkadaşlar şimdi siz beni tam anlamıyla tanımıyorsunuz ya. Bazı şeylere keşke böyle ben de böyle nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir şey sürekli olduğum zaman e, inşallah o cümleyi kurabileceğim. Bir yerde sürekli bulunduğum zaman insanlar benim tamamen hayatımı anlayabiliyor sanıyorum. Bu imkansız bir şey. Neden böyle sanıyorum bilmiyorum. Ya şöyle bir şey var. Siz beni yirmi dört senedir tanıyormuşsunuz gibi davranıyorum size. Halbuki siz beni son altı aydır tanıyorsunuz. Son altı aydır da ben size ne kadar gösteriyorum ve e, ne kadar şey oluyor. Neyse. Sanki beni o kadar uzun süre tanıyormuşsunuz gibi ben böyle konuşuyorum ki. Yani şey demeye çalışıyorum. E, sürekli işte hayatım zor diyorum. İşte insanların bunu laf etmesine çok gıcık oluyorum. Abla hayatım gerçekten zor. Kolay bir hayat olsaydı hayatım çok kolay derdim. Yani mesela saç boyamak kadar kolay bir hayatım yok. E, saç uzatmak kadar zor bir hayat var. Neyse. Konuyu oradan getirmeyecektim. İş çok zor ve yoğun o iş olduğu için toptancı olarak mı denir ne denir çok söyleyemem. Kurumsal işte. Yine patronum kadın. <laughs> Ulan ya. Çok mutsuzum. Gerçekten hiç erkek patronum olmadı ama kadın olması daha mı iyi bilmiyorum. Çok sinirli bir kadın. Ee, ortamım fena değil ama ben sevmedim ortamı. Ee, çok yoğun oldukları için biraz suratsızlar. Anlayabiliyorum onların o halini bu arada. Ben de çünkü çok yoğunken yeni biri geldiği zaman birkaç gün hiç muhatap olmazdım. Ki şöyle bir şey var. Ben hayatımda hemen her şeyin karmasını yaşayan bir insanım. Yani bilmiyorum bana Allah niye böyle yapıyor. Arkadaşlar gerçekten kötü bir insan değilim ama iyi bir insan da değilim. Şimdi diyeceksin ki karma yaşıyorsan kötüsün. Hayır abi, ben topluma saygı duymayan ve toplumu sevmeyen bir insanım. Ciddi söylüyorum. Ben de saygı ve sevgi görmediğim için saygı ve sevgi göstermiyorum. Utanıyorum. Çok çirkinim çünkü. Ee, çok üzülüyorum halime. Kendime çok acıyorum. Bir tek kaşlarım güzel. Umarım bugünleri götümle gülerim. Video da çekmek istemiyorum. Çünkü elli ta-, elliden fazla takipçi kaybettim sanırım. Ve video, önceden video atmadığım zaman insanlar takip ediyordu. Şimdi video attığım, atmadığım için insanlar gidiyor. Buna üzüleyim mi sevineyim mi bilemiyorum ama hani konu sadece takipçi de değil abla. Ee, eskilerden gidenler var, ben onlara üzülüyorum. Belki burada izleyip takipten çıkan da olabilir, olmuştur neyse. Çok özetleyemeyeceğim. Çünkü ben idrak edemiyorum. Sabah altı buçukta kalkıyorum. Ee, alışkın olmadığım bir durum uzun zamandır ve Yatıyorum camış gibi. Gerçekten e, o kadar hayat zor geldi ki bana. Hani evde yatmak zaten zordu, psikolojim bozuluyordu ama iş hayatına o kadar çok adapte olmam uzun sürecek ki muhtemelen. Kredimi ödemeyi unutmuşum. <laughs> Kredim ve kredi kartımı ödemeyi unutmuşum. İmkansız böyle bir şey yapmam. Ki en son bir de geçen işe girdiğimde de aynı şeyi yaptım. Alışma süreci benim için çok uzun sürecek gibi geliyor. Çok zorlanıyorum. Ee, bir de şöyle bir şey var. Burası nasıl bir yer biliyor musunuz? İş olmazsa başka şeyler yaptırıyorlar normal olarak. Ama burada mutfak yeri var ve mutfağa eleman almamışlar. Ben dedim ki eğer beni dedim mutfağa almayı düşünüyorsanız beni aramayın dedim. Şimdi patron da galiba haberim yok bilmiyorum, diyor ki senin mutfağa da koyabilirim diyor. Ben mal mıyım ama? Ben nasıl Sanırım ömrümün sonuna kadar evet. Korktuğum kişiye dönüşecekmişim gibi geliyor. Öyle ben gittikçe gıcık, gıcık konulara değiniyorum. Onun için çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Çok da fazla gösterebileceğim bir şey yok. Tek sevineceğim şey burada inanılmaz kilo vereceğimi düşünüyorum. Çünkü molalar çok korkunç yani. Öğle molası nasıl yarım saat olabilir? Bence öğle molası bir saat olmalıydı. Öyle. Bok gibi bir hayatımın başlangıcına hiç hoş gelmedim. İğrenç, iğrenç ya. Yani hayatımın en kötü günleri başlıyor tekrardan. Daha kötüsü ne olur? Köpeklerim vefat eder, annem vefat eder, ablam vefat eder. Bunlardan daha kötü bir hayat yaşar mıyım? İşte en kötü kanser olurum falan. Yani ciddi söylüyorum, ben uçtum ya. Yani tedavi edilsem bile düzeleceğimi sanmıyorum. Çünkü ben hiçbir zaman doğru karar veremeyeceğim sanırım. Bu işe de girdim, girmemin sebebi hiçbir bok bilmemem. Ya mesela ben şeyi de rahatlamıyorum. Ya üniversite mezunu bile yapamıyor. Size bir şey diyeyim mi? Üniversite mezunları bir gün hak ettiği yerlere gelecek. Okumuşsunuz. Hak ettiğiniz her şeyi alacaksınız. Ben inanıyorum o konuda. Ama hiçbir bok okumayan, sadece lisede aşçılık okuyan ve bölümünü hiç severek yapmayan biri. Ve sosyal medyada da yalandan çabalıyorum. Yalandan çabalıyorum derken hani çabalarım sonuç almıyor, artık yalan oldu burası benim için bir yerde. Sadece e, artık mesela ben çok günlük yazardım. Ses kaydı atardım kendime. Bunu buraya yansıtıyorum. Öyle. Burası dijital günlük işte. Üf, bu cringe klişeyi konuştuğum için özür dilerim. Neyse. Hoşça kalın. Bye.